Kıymetli dostlarım, değerli amcalarım, abilerim, elleri öpülesi teyzelerim, analarım, ablalarım, kendi güzel, yüreği güzel kardeşlerim. İyi ki buradasınız, iyi ki yanımdasınız. Hoş geldiniz, onur verdiniz efendim. Kendimi bildim bileli sizlerleyim. Acı, tatlı her günümde yanımda olan sizlersiniz. 30 seneden bu yana merhaba ettiğim, birlikte güldüğüm, birlikte yas tuttuğum ama zorlukta, mutlulukta ve her koşulda omuz omuza verdiğim biricik ailem, yani sizler. Hoş geldiniz, iyi ki geldiniz efendim. 35 yıldan bu yana semtime, Tuzla'ya kendini adamış bir kardeşinizim. Neredeyse 6 yıldır buraya su ürünleri kooperatifine mesaimi veriyorum. Dışarıda binlerce ailem var. Artık burada da öyle. Öyle bağım, öyle güçlü bağlarım ve ailem var. Bakınız, burada yaklaşık 500 kişi çabalıyoruz. Her birinin çalışanları var. Onlar ve onların ekmek verdikleriyle birlikte Tuzla'da yaklaşık 40-50 bin nüfusumuz var. Anlayacağınız biz çok büyük bir aileyiz. Aynı sokakları, aynı havayı, aynı güneşi, aynı ülkeyi, aynı ülküyü, aynı tarihi, aynı önderi, aynı bayrağı paylaştığım, gülüşümün de gözyaşlarımın da beraber olduğu siz değerli arkadaşlarım, dostlarım, kıymetli büyüklerim, kıymetli ailem. Kah balıkta, kah sporda, kah ticarette, son olarak da siyasette hepinizin, sizlerin teşviki ve ısrarı ile belirli yollar aldık. Doğru olanı yapmaya ve aynı kararlılıkla yürümeye devam ediyoruz. Ben sözümü fazla uzatmıyorum. Hepiniz var olun, sağ olun, birlikte olun, beraber olun, hep birlikte güçlü olalım, hep birlikte Tuzla'mız için en iyi şeyleri yapmaya çalışalım, gayret gösterelim. İyi ki varsınız. İsmini sayamadığım büyüklerim, STK temsilcilerim, muhtarlarım, tek tek adını saymaya kalksak zaman yetmez. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim, şeref verdiniz efendim.
Ondan bir oturalım lan. Olur. Ondan bir konuşalım. Değil mi? Samsun'un ya, ondan sonra bizim okul arkadaşı. Gebze'de mi oturuyorsun? Gebze'de okuyordu.
Yok. Kıymetli misafirlerimiz, aranızda değerli basın mensubu arkadaşlarımız geziyorlar ve her birinize mikrofon uzatıyorlar. Bugünün anısına biz kıymetli fikirlerinize ihtiyaç duyuyoruz efendim. Güzel anılar biriktirmek istiyoruz. Bu yüzden de yanıtlarınızı bizden esirgemeyin. Afiyet olsun.